Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fidget yapacağız. Şimdi malzemelere geçelim arkadaşlar. Bir tane balon ve şeker ihtiyacımız var. Ben bunu ilk defa deniyorum. İnşallah olur. Şimdi arkadaşlar balonumuzun ağzını şöyle açıyoruz. Şimdi içine şeker dolduracağız. Evet arkadaşlar, böyle dolduruyoruz içine. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım, içine doldurdum. Ve bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. İçine şeker doldurdum sadece balonun içine. Şimdi şu ucunu keseceğiz şurayı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.